One Night e, Herobrine's oynuyoruz. Oyunda kamera var. E, kamerada bize e, sanırım kovalayacak şey tam olarak bu. Bir dakika. Şöyle. Bu oyun nereye gitti? Kapat. Kapat. Arkadaşlar, aslında oyunu oynayabilirsiniz, yani o kadar da korkunç bir oyun değil ama içimizden geçmiş. Oyun, oyun, oyunu içine atılmış ama oyun hiç korkunç değil. Yemin ederim ben ilk başında korkmuştum bu tipten. Yani oynadığımız oyun One Night at Herobrine's. F NAF oyunu F NAF Maraton'undan gördüm. Ben de dedim ki F NAF Maraton'u da oynamış. Ben de oynayayım dedim. Ne olur ki dedim. Megius'la oynamıştık. Ben de dedim ki ki şey Megius'un yerine bunu da oynarım dedim. Oynuyorum işte. Zor modları oynamayacağım çünkü zor modlar çok zor oluyor. Neyse oyuna girelim. Survival until falan falan. <coughs> Kameraya. Kim arıyor? Arkadaşlar bu oyunu çok hızlı oynamak gerek.
Arkadaşlar bu şey yine çıkar. Kapının gücü var. Nerede şimdi bu? Yerine gitti. Aç kapıyı. Şu tuvaletteki şey canlanmaz. Yine geldi. Geldi. Kapat. Geldiğini anladım ben. Oha. Abi bir dakika. Bu nerede? Oğlum burası evmiş lan. Oğlum evde biz niye bekçilik yapıyoruz? Nereye gitti bu? Bu adam nereye gitti acaba? Al. Abi bu adam ışık şey kapı açınca geliyor. Oğlum kapımı açamadım arkadaşlar. Kapımı ikide bir açamıyorum. Oğlum kapımı açmaya izin izin. Oğlum bu çok korkunç lan. Bu arada bu oyunu birisi yapmış. Kendi çizimleriyle yapmış adam bu oyunu. <laughs> Kendi çizimleri. Arkadaşlar. Şey. Kapı power'ını da hiç düşünmüyorum. Önemli değil kapı power. Allah gelmiş. Kapat. Gelmiş. Abi şu tuvaletteki şey de gelmiş. Oha, o balkabağı kişi kostümünü takan kişi bu. Bu katilmiş. Bu arada bu, bu robot değil. Ah geliyor. Abi bu kandırıyor. Bizimle oyalanıyor lan. Oğlum o küçük oyuncak. Bir dakika.
Arkadaşlar bu videoyu çok uzun çekmek istemiyorum. Niye bilmiyorum. Üşeniyorum neyse. Çoğu şeylere üşenirim zaten. <coughs> Kapat. Kapı gücüm bitecek ama ne yapalım. Ben hep böyle yapacağım. Kapat. Arkadaşlar, kapım bu oyunda illaki kapınızı kapatacaksınız. Bu oyunda FNAF'tan daha hızlı geliyorlar lan yaratıklar. Bunlar robot bile değil ki abi. Bunlar direkt mob. Minecraft'taki moblar. Neyse arkadaşlar, ben bu oyundan artık çıkmak istiyorum. Vallahi sinirim bozuldu hep. Bir de size sen eksiktin zaten. Bu birazdan gel. Neyse arkadaşlar, videomu bu kadar yapayım. Çok uzatmayacağım. Az sonra zaten şey yiyeceğim. Al işte jumpscare yedim. Arkadaşlar zaten bu videoyu çok uzun yapmak istemiyorum. Birazdan yemek de yiyeceğim. Atıştıracağım. Yani bugün üç tane video çektim neredeyse. Yoruldum. Abone olun lütfen arkadaşlar. Ben cidden kapatacağım dedim. Vallahi kapatırım ama abone olun. Ben sizi eğlendirmeye çalışıyorum, güldürmeye çalışıyorum. Siz abone ve like yapmıyorsunuz. Sadece izleyip geçiyorsunuz. Cidden üzülüyorum. Kapatacağım ama. Vallahi abone olun. Like atın, yorum atın. Üzülüyorum. Neyse artık video bu kadar da hepinize bay bay.